Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni bir videoyla karşınızdayız. Arkadaşlar bugün dolabıma bakacağız. E, babam Kırşehir'e gitti arkadaşlar. E, bugün dolabımı inceleyeceğiz. Çok güzel bir video olacak. Hedefimiz beş yüz like arkadaşlar. Bu videoya on like gelirse arkadaşlar, yani üç, dört, beş tane like gelirse arkadaşlar bu videonun daha fazlası gelecek arkadaşlar. Lütfen abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. E, şimdi hemen size şu arkadaşlar karakterimize yeni bir şey geldi. Şu. Aslında ben bunları kullan. Arkadaşlar şu vardı zaten. Arkadaşlar tarzlarına bakacağız şimdi. Bir de şöyle var. Arkadaşlar muz adamı seçtik arkadaşlar. Bunun da iki tane tarzımız var. Yani arkadaşlar bu tür videonun devam gelmesi istiyorsanız dediğim gibi arkadaşlar hedefimiz beş like arkadaşlar. Daha çok videomuz olmadığı için sadece beş like istiyorum. Evet arkadaşlar, e, dolabıma baktık arkadaşlar. Şimdi silahlarımızı göstereyim. Arkadaşlar şöyle şeylerimiz var. Şimdi silahlarıma bakalım. Helikopter. Şimdi bu taramalı silah. Pompalı tüfek. Taramalı. Sniper. Ee, bu benim yaptığım şey. Bu. Bu da şey silah arkadaşlar. Bilenleriniz varsa e, uzağa atınca şey sargı bezi çıkıyor. Üstünüze atınca canınızı fulluyor arkadaşlar. Çok güzel bir şey arkadaşlar. Ve görünüş de bu. Ee, şimdi bakın. Aa, şunu niye düzenlemedik ya? Heh. Arkadaşlar bakın. Şimdi arkadaşlar bugün de videonun sonuna gelmek isterseniz, bu videonun daha fazlasının gelmesini istiyorsanız e, yanki video kaçırmayın. Yanki videoda PlayStation'daki oyunlara bakacağız. Yanki video kaçırmamak için like atmayı unutmayın arkadaşlar. Haydi görüşürüz, bay bay.